Bakın en basitinden aldığımız bir buzdolabı, bir televizyon, bir telefon. Hepsinin yanında kullanma kılavuzu var değil mi? Kullanma kılavuzu. Adam yazmış oraya. Demiş ki bu makinayı, bu çamaşır makinasını eğer bu kılavuza göre kullanırsan on sene kullanırsın. on sene. Garanti veriyorum sana. Ama sen efendim beş kiloluk makineye on kilo yük atarsan o makine ne olur? Biter. Veyahut efendim suyunu tazikli su vermen gerekiyor makineye. Ama gıdım gıdım su akarsa o makinenin içine ne olur? Hortumları tıkanır, bilmem neresi tıkanır, bozulur. Veya ne, ne diyor? Yağını suyunu koymazsan değil mi? Motor bitiyor. Yağını suyunu koymadın mı motor bitiyor. İnsan da böyle. Allah'ımız insanı yarattı. İşte onun kullanım kılavuzu olan Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın aracılığıyla ne yaptı Rabbimiz? Bizlere gönderdi. Dolayısıyla biz o kılavuza göre yaşarsak hem dünyada hem de ahirette mutlu oluruz. Başımıza gelen bela, musibet, sıkıntıların neden geldiğini bilir, ona göre davranırız aziz müminler.